Ulaş Karasu'dan şikayet ediyor. Şimdi vatandaş Ulaş Karasu'dan tabii şikayet eder. Cumhuriyet Halk Partisi'nde Ulaş Karasu ön seçimle milletvekili olmadı ki. Ulaş Karasu nasıl milletvekili oldu? Sayın Kılıçdaroğlu'nun oğlu burada askerken o aile bağlarından dolayı ön seçimsiz bir şekilde milletvekili adayı gösterildi ve zaten Sivas'ta her halükarda CHP'den bir milletvekili çıkar deniyor ve bir tane milletvekili çıktı. Bütün CHP'liler gözünü dikmiş o bir milletvekilliğine. Yani burada Ulaş Karasu'nun toplumun, yani kendi partisinin taraftarlarının düşüncelerini taşıyabilir mi? Bu nitelikleri var mı? Veya bu konuda Ulaş Karasu ticari olarak, bilgi birikimi olarak, düşünce olarak belli bir noktaya gelmiş mi? Ya bunları tartışan oldu mu hiç aday olduğu zaman? Olmadı. Lideri bunu düşündü mü? Onun lideri onu oraya koyan düşünmedi. Peki parti yönetimleri, kendi partinizin yönetimindekiler buna itiraz ettiniz mi vakitlice? Etmediniz. Şimdi Sivas'ta muhalefet partisi var diyoruz değil mi? CHP. Muhalefet partisi. Ya Allah aşkına CHP'nin il başkanı bir gün çıkıp da bir konuda belediyenin yerel meseleleriyle ilgili, sorunlarıyla ilgili tek bir cümle etmiş mi ya? Ben yolda görsem tanımam.
Evet.
Muhalefet partisinin il başkanı bu arkadaş. Ya biraz kendinize gelin. Şu anda ülkenin yönetiminde en büyük boşluk, yani iktidar belki kendi kendine bir şekilde iktidardan düşürecek. Yani onu beklemeyle biz iktidar oluruz zannetmeyin. Beyefendi, sayın il yönetimi, siz de çıkın ortaya, elinizi şu taşın altına koyun. Deyin ki Hilmi Bey, siz şurada şunu yanlış yaptınız.